Alo, iyi günler. <clears throat> Bir numara şey yapacaktım da ben bilmediğim için. Ha, onu sizinle, evet. İsim vermemiz yetiyor değil mi? Tamam, isim veriyorum o zaman. Tom. Ya ecnebi kendisi. Evet, Tom Waits. Tom V, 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 V var. V, Washington V'si. V. Yani iki V var orada. Adana, Trabzon, Yozgat. Yok. Tom Waits ya. Onun ecnebi de onun hiç nasıl? Tom Waits diye okuduğunuz zaman o zaten karşılaması lazım orada. Nasıl bilmiyorsunuz ya? Bilinmeyen numaralar değil mi orası ya? Bilinmeyen numaralar diye aradım. Ben nasıl ulaşacağım kendisine? Çok acil bir işim var kendisiyle. Olur mu öyle şey? Ben kimi arayayım o zaman? Koymuşsunuz buraya madem bu hattı. Bana yardımcı olmak zorunda değil misiniz ya? Tövbeler tövbesi. Sesinizin tonu bir yükseldi acaba. Niçin öyle oldu ki şu anda? Neden bana sesinizi şey yaptınız? Aa, elim ayağım titredi ya. Allah, tamam ben kendim bulurum. Kendi imkanlarımı bulurum. Bırak, kapat. Kapat, istemem. Oldu. İyi günler. Ne kadar uyuz bunlar ya. Ne kadar uyuz insanlar. Bilmiyorsan bilmiyorum da arkadaş ya. Tövbe yarabbim. Sen ne yaptın? Var mı bir şey orada?
Ya yok abi, biz bu şekilde Tom Waits'e bence ulaşamayız.
Niçin?
Abi adam koskoca Tom Waits ya, adına açılmış bir sürü hesap var. Hem bulsak bile ne yapacağız? Dürteceğiz mi adamı?
Niye dürtüyorsun adamı ya? Dürtme, hiç rahatsızlık vermeyelim. Hiç böyle kılını incitmeden tatlı tatlı kibar kibar anlatacağız ya. Bak bunu yapmak zorundayız. Leyla'nın şirketi tamamen buna bağlı. Kızın şirketi gidecek ya. Bu adamın buraya gelmesi lazım bir şekilde ya.
Abi o zaman Tom Waits adına açılmış bütün hesaplara, maillere yazacağız.
Ha tamam işte öyle yapalım.
Da ne yazacağız?
Şey diyeceksin işte, benim bir arkadaşım var diyeceksin. Bir gönül meselesi var diyeceksin. Bir kız yüzünden başı belada diyeceksin. O zaten insan ya. Halden anlayan bir insandır kendisi. Hemen çat diye bizimle irtibata geçer, onu o şekilde bağlarız.
Abi tamam da bunu İngilizce yazmak lazım.
İngilizce. Ha, tamam onu yaparız onu. Yaz. Hello. Very, very good people.
Good.
Very good people.
Good.
Good.
G U.
G U D 2 D L. And then what can I say? A friend, a friend, a friend, my friend,
Efren. Efren.
a friend, love, love. We love you, we love you, but Leyla. Yaz onları.
We love you.
We love you. And then if you don't, kill, killing, killing is bad, so bad. So Leyla is a very good people. And then what do we do? How do we do?
Sometimes I don't feel like very, very interesting. Turkey is a country, but where are you? Where are you? Now, big concert, big concert waits. Your surname similar. Okay. Good day. Mecnun.